Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dora. Bu videoda F2L Trickleri serimizin ilk bölümündeki 6 F2L trick'imizi göstereceğim. Arkadaşlar F2L trickleri yani çoğu kişinin öğrenmek istediği bir şey. Çünkü yani en küçük, yani ben sub 20 sub 25 iken F2L trick öğrenerek sub 20 olmuş birisiyim yani. Bu yüzden F2L trickleri çok önem veriyorum. Bence siz de vermelisiniz. Yani bir sub 25'ten sonra F2L trickleri öğrenmeye başlamanız lazım. Bu arada eğer sesler gelirse özür dilerim. Arkadaşlar şu an ben bu videoda size 6 tane F2L trick göstereceğim. Ama bu bazı tricklerin sağdan ve soldan versiyonları var. Onları da göstereceğim yani ama onları saymıyorum. Şimdi ilk F2L trick'imize geçelim. Bu trick'te şunları yana çekeyim. İlk F2L trick'imiz arkadaşlar şu görmüş olduğunuz trick. Bakıyorsunuz, bakın bu taraf olmuş ve bu tarafa bakınca yani beyaz önde gözüküyorsa, bu arada ben hepsini beyaz altta yapacağım. Beyaz artı şeklinde yani. Bakın alt tarafın rengi önümde ve bakın şu parçayı buraya getirdiğimde şuraya gelmiş parçayı, bu renkler eşleşiyor. Burada yapmam gereken sledgehammer dediğimiz bir şey. Bu sledgehammer'da R ters F, R F terstir. Görmüş olduğunuz durumda bu çiftimiz olmuş oluyor. Tekrar gösteriyorum. Bakın bunu belki soldan böyle böyle yapanlar vardır. Bakın bu ikisi eşleşiyorsa ve bu beyaz öne bakıyorsa sledgehammer'ımızı uyguluyoruz ve normal çiftimizi oturtuyoruz. Şimdi diğerine geçelim. Bu trick de çok kolay bir trick aslında. Herkesin belki bildiği bir şey. Yine de göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz gibi buranın kenarı doğruca oturmuş ve bu köşede yani tam üzerinde bunun ve bunun buraya gelmesi lazım yani. Bunu dönüp şöyle şöyle döndürmemiz lazım. Şimdi de şöyle anlayabilirsiniz ayrıca şu çapraz renkler eşleşiyor yani. Yani öyle diyeyim. Burada arkadaşlar iki farklı yolunuz var. Birisi 3 tane sexy move yapmak, diğeri ise 3 tane ters sexy move yapmak. Sexy move nedir peki? R, U, R ters, U terstir. Yani bunu arkadaşlar bu hamle 3 kere arka arkaya hızlıca yapabiliyorsunuz zaten. Yani tekrar göstereyim. Bakın R, U, R ters, U ters, R, U, R ters, U ters, R, U, R ters, U ters yaptığınızda küpünüz bitiyor. Aynı zamanda tersini de yapabilirsiniz bu hareketin 3 kere. U, R, U ters, R ters, U, R, U ters, R ters, U, R, U ters, R ters. Şimdi diğerimize geçelim. Bu arkadaşlar aslında çok bir F2L trick sayılamaz bence. Ama yine de F2L yaparken kullandığım için bunu da bu videoya koymak istedim. Bence çünkü bu trickle ben yani PB'mi bu trick sayesinde kırdım yani. Ben bu trick olmasa sub 9 single alamıyordum, onu demek istiyorum. Benim bu trick ne derseniz de yani bir şey yok ki burada çözülecek yani, alıp bunu oturursunuz derseniz de. Bakın şöyle bir ihtimal var. Geldiğinde arkadaşlar şu nokta OLL'si geliyor ve nokta OLL'si bilenler bilir.
Küp CFOP çözenlerin en sevmediği OLL'lerdir yani. Çünkü çok uzunlardır. O yüzden demek istiyorum. O yüzden yani şimdi arkadaşlar bunun diğer bir yolu ise sledgehammer'la oturtmak. Size sledgehammer'ı göstermiştim. R ters F, R F ters. Yani bu arkadaşlar biz bunu oturturken görmüş olduğunuz gibi aynı zamanda bu nokta OLL'miz gitmiş oluyor ve diğer OLL'mizi yapabiliyoruz. Tabi ama bunun şöyle bir ihtimali de var. Bir dakika. Siz şöyle de diyebilirsiniz. Her zaman sledgehammer mı yapayım o zaman? Hayır arkadaşlar. Örneğin burada siz eğer sledgehammer yaparsanız bu arkadaşlar ne güzel mesela oturtursanız üçü de olurken yani şöyle yapacaksınız. Eğer sledgehammer yaparken böyle olur yani. O yüzden şöyle demek istiyorum. O yüzden sadece arkadaşlar nokta OLL'si geldi, yani sadece hiçbir kenar olmayınca yaparsanız sizin için güzel olur. Veya sadece şu iki kenar olmazsa yapabilirsiniz. O zaman başka zaman yapmayın. Şimdi diğer trickimiz arkadaşlar en temel tricklerden birisi. Bunu şöyle şu renk şu, yani bu parça buranın rengiyle burası eşleşiyor ve beyaz da önümüze bakıyor. Bunu aslında şöyle bir şey var. Şöyle görebilirsiniz. Mesela ben bunu yukarı, burayı sola aldığımda ve indirdiğimde burası oluyor. Yani bunun yapması kısaca şöyle. R, U ters, R ters yapınca bakın bu şeklimiz oluyor. U, R, U R ters ve görmüş olduğunuz gibi çiftimizi oturtabiliyoruz. Ve onun aynı zamanda şöyle bir şey de var. Sol taraftan da yapabilirsiniz aynı zamanda. Yani sadece aynı şeyin soldan da yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar diğer trickimize geçelim. Bu trickte şöyle. Siz bunu görebilirsiniz. Hani ben de bu arkadaşlar ilk CFOP çözenler bunu. Yani hatta %99, %90'da diyebilirim CFOP çözenlerin. Normal oturtmayla yapar yani. Normal çömez metodundaki bir oturtur. Ama şu artık şöyle bir şey var. Ben kendim buldum. Tabii bu daha önce de vardır ama ben yani kendim keşfettim bunu. Siz eğer bunu böyle olunca bunu sağa alın. Yani eğer sağdaysam bunu şu parçayı arkaya alın ve sledgehammer uygulayın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sledgehammer uyguladığınızda bu çifti 3 hamle oturtmayla oturtabiliyorsunuz. Yani tekrar göstereyim. Bunu buradaysa sol, yani böyleyse şunu sola al, sledgehammer oturt. Yani aynı taraftarın soldanını da yapabilirsiniz. Yani burada, yani böyleyse sola alıp soldan sledgehammer oturtabiliyorsunuz. Şimdi son trickimize geçelim. Son trickimiz arkadaşlar şu görmüş olduğunuz trick. Eğer ben bunu böyle otursam görmüş olduğunuz gibi bu parça ters çevirmiş kalıyor. Yani bunu yapmak için de veya şöyle de yapanlar olabiliyor arkadaşlar. Sadece bu köşeye oturtup sonra bu kenara sonra oturtanlar da olabiliyor.
Yani o yüzden size çok iki tane farklı yol göstereceğim. Bunu istediğinizi yapabilirsiniz. Birisi şöyle. Bu kenarı kendi başına oturtuyoruz. Sanki şu ikisi pair çiftmiş gibi. Sonra bu köşeyi şu sağa alıyoruz, sağ arkaya. Sonra şöyle yapıyoruz. R, U ters, R ters yapıyoruz ve şu çiftimiz olmuş oluyor. Yani böyle demek istiyorum. Yani nasıl yapıyorduk? Kenara oturtuyoruz. Köşeyi alıyoruz. Birleştiriyoruz. Yapıyoruz yani. Son hale ise, diğer hali ise arkadaşlar şöyle yapıyorum ben. Belki bunun mesela şunun belki şöyle olduysa, yani arkadaşlar eğer şu arkasında bir çift olmasaydı siz bunu nasıl yapardınız bence? Yani böyle ayırırdınız bunu. Sonra 3 hamlelik oturtma gelirdi değil mi? Arkadaşlar ama şöyle bir şey ihtimali var. Aynısını siz burada yapabilirsiniz. Nasıl yani? Arkası bozulmaz mı? Bozulmaz. Şöyle çünkü. Siz bunu yaptığınızda bakın oturturken şu çift tamamen bozulmadan kalıyor. Her zaman bu böyledir. Siz bunu indirirken ikili, tekli indirmek, ikili indirip bu arkasına oturtup yanını yukarı kaldırabilirsiniz. Yani öyle oluyor. Ben bir dakika. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Bunu aynı zamanda arkadan falan da yapabilirsiniz. Yani ben arkadan da genelde bunu yapıyorum. Sadece önden olan versiyonu. Çok rahat bir şekilde oturtuyoruz. Yani evet arkadaşlar. Bugünlük F2L tricklerimiz bunlar da. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum sizinle. Kalp atmaya çalışacağım. Görüşmek üzere ve bay bay.